A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan ve Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi Dışişleri Komisyonu Ofisi Direktörü İsviçre'nin Zürih kentinde bir araya gelerek iki ülke ilişkilerini ele aldı. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamaya göre görüşmede Sullivan'ın uluslararası sorunların çözümü ve ikili ilişkilerdeki risk yönetimi konusunda A B D ve Çin'in birlikte çalışabileceği alanları gündeme getirdiği ifade edildi. Sullivan'ın insan hakları, Uygur, Hong Kong, Güney Çin Denizi ve Tayvan gibi alanlarda Çin'in eylemlerinden duyulan endişeyi de dile getirdiği belirtildi. A B D merkezli teknoloji devi Microsoft son bir yılda devlet destekli olduğu tespit edilen hackleme vakalarının yüzde elli sekizinin ardında Rusya'nın olduğunu ve çoğunlukla A B D'deki hükümet kurumlarıyla düşünce kuruluşlarının hedef alındığını açıkladı. Sıralamada Rusya yüzde yirmi üçte Kuzey Kore, yüzde sekizde Çin takip etti. Tayvan hükümeti Çin'in iki bin yirmi beş yılında adayı tamamen işgal edebilecek kapasiteye ulaşmış olacağı uyarısında bulundu. Ülkede hava ve deniz kuvvetlerinin kabiliyetlerinin arttırılmasını amaçlayan sekiz nokta elli yedi milyar dolarlık özel askeri bütçe tasarısı da görüşüldü. İngiltere'de mahkeme Birleşik Arap Emirlikleri Başbakanı ve Dubai Emiri El Maktum'un eski eşini ve çevresindeki bazı kişilerin telefonunu dinlettiğine hükmetti. Eyleminde İsrailli bir firmaya ait Pegasus adlı casus yazılım yoluyla gerçekleştirildiği duyuruldu. Avrupa Birliği'nin yirmi yedi lideri altı Balkan komşusu Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ, Kosova ve Kuzey Makedonya'ya on sekiz yıl önce verilen üyelik sözünü tekrarlarken Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'dan Türkiye uyarısı geldi. Kurz açıklamasında A B bu bölgeye gerçek bir perspektif sunmazsa Çin, Rusya ya da Türkiye gibi diğer süper güçlerin orada daha büyük bir rol oynayacağının farkında olmalıyız. Bölge coğrafi olarak Avrupa'ya aittir ve bir Avrupa perspektifine ihtiyaç duymaktadır ifadelerini kullandı. Taliban yönetimi Afganistan'da on beş Ağustos'ta durdurulan pasaport dağıtımına yeniden başladı. Taliban geçici hükümetinin İçişleri Bakanlığı Pasaport Genel Müdürü Vekili Alem Gül Hakkani ilk etapta tüm işlemleri tamamlanan yirmi beş bin pasaportun dağıtımının yapılacağını söyledi. Belçika hükümeti haftada dört gün çalışma modelinin uygulanmasını öngören kanun teklifinin oylanmasını kabul etti.